Bugün sizlerle güzel bir dolma yapalım. Dolma biberlerimi temizlemekle başlıyorum. Böyle birkaç yerinden deliyorum. Pirinçler güzel pişsin içinde. Dolmalarım hazır. İki tane de büyük boy soğan soydum, yıkadım. Domatesim, yıkanan pirincim, baharatlarım, nanem, karabiberim, biber salçam, tuzum ve rendem. Domateslerimi rendeleyerek başlıyorum. İkinci domatesimi de rendeliyorum. Domateslerimi rendeledim. Sıra soğanlarıma geldi. Yalnız soğanlarım var ya çok büyük. Bol soğanlı oldum güzel oluyor. Böyle iki tane soğan rendeleyeceğim. Soğanını, domatesini rendeledim. Ne yapıyorum? Sıvı yağsını katıyorum. Dolma da yağı sever. Şöyle büyük şişeden katıyorum. Bol bol yağlı olsun. Yağsız dolma da bir şeye benzemez. Yağsını da kattım, baharatlarını katıyorum. Soğanını rendeledim, domatesini rendeledim, sıvı yağsını kattım. Sıra neye geldi? Tabii ki baharatlara geldi. Şöyle bir tane kaşık buraya alalım. Biraz da salçamızı alalım. İlk tuzumuzu katalım. Şöyle iki kaşık katıyorum ki tam iyi gelir. Çok iç harcı oldu. Ve yarım kaşık karabiber katıyorum. Salçasını katıyorum. Ve karıştırıyoruz. Bu iç harcı bu dolmalara fazla gelir. Az dedik ama soğanı fazla büyük olduğunu hesaplamadım. İki tane büyük soğan rendeledim. İki tane domates rendeledim. E tabi haliyle de çoğalıyor. Dolma içim hazır. Tam da istediğim gibi. Mis mis. Bol yağlı, baharatı yerinde. Sıra doldurmaya geldi. Bismillah diyoruz ve dolduruyoruz dolmalarımızı. En kolay aşamasına geldik. Dolmalarım büyük. İç harcı da mis gibi oldu. Doldur doldur gitsin. İki dolmayla da bir kişi doysun yani. Onlar da. Fazla da koymuyorum. Pişme payı bırakıyorum ve tencereme koyuyorum.
Fazla da doldurmuyorum. Pişme payı bırakıyorum. Bu tencere doldu. Domatesin içini rendeledik. Dış kabuğunda ne yapıyoruz? Üzerine şöyle kapak yapıyoruz. Güzelleştiriyoruz. Hem pirinçlerimiz taşmasın. Burada da bir tane dolmamı aldım. Devriliyorlar buraya, bir tane daha lazım oldu. Biz kadınlarda çare tükenir mi? Tükenmez. Ne yaptım? Hemen bir patates soydum. Yanına koydum. Devrilmesin dolmalar ama çok. Suyunu da veriyorum. Büyük tenceremi verdim. Üzerlerine biraz sıvı yağ da vereceğim. Ve pişmeye bırakacağım. Dolmalarımın suyunu da koydum. Şöyle üzerlerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Dışları da lezzetlensin biberlerimiz. Tamamdır. Dolmalarımı ocağa koydum. Şuraya bakın. Sanat eseri gibi. Kırmızı, yeşil renklere bakın. Mis. Bunun da kapağı yok. Şöyle bir tabağımı kapadım. O da öyle pişsin yarım kapalı. Dolmalarımızı kontrol edelim. Bakalım nasıl, ne durumda. Şu an şahane. Mis gibi pişiyor. Yarım yine kapatıyorum ve buna da bakıyorum. Evet. Bunlar da güzel güzel kaynıyor. Dolmalarımı kontrol ediyorum. Evet, bence yeterli. Daha fazla kaynatmama gerek yok. Suyunu çekti. Ocağı kapatabiliriz. Buradakine de bakalım. Evet, buradakiler de pişti. Onu da kapağını kapatalım. Kapağı <laughs> olmadığı için böyle tabak kapadım. Tamamdır. Dolmamızdan şöyle bir tane alalım. Sizlerle birlikte tabii ki tadımını yapalım.
Yanına en güzel yakışan ne olur? Tabii ki yoğurt olur. Biraz da yoğurt koyalım. Aldım. Yoğurdumu da koydum. Oturma odama gidiyorum. Yani salonuma. Çayım da bu arada kaynıyor. Bir taraftan da çayımı içiyorum. Ve son videomun tadımını yaparak videolarımı yapıyorum. Niye kararıyor işte bu? Her zamanki gibi misin evinde misler oluyor diyoruz. Ve dolmadan sonra da fındıkları kavurmaya başlıyoruz. Dolmamı aldım. Oturma odama da geldim. Şu güzelliğe bak. Harika. Ve tabii ki yanına da en güzel yakışan yoğurt. Ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte tadımını yapıyoruz dolmamızı. Bismillah diyerek şöyle domates koymuştum. Onu alıyorum. Domatesin kabuğunu. Ve oğlum arıyor. Oğluma dönüyorum. Tekrar devam ediyorum. Döndüm. Tekrar devam ediyoruz çekime. O da aramış. Anne ne yemeği yaptın? Söyledim, dolma yaptım oğlum dedim. Hemen geliyorum anneciğim dedi. O da çok seviyor dolmayı. Şöyle alalım bakalım. Hmm, hmm, hmm. Görüntüye bakın. Bismillah diyelim. Harika. Tam kıvamında pişmiş. Pirinçlerim. Tabii biberinden de, ben biberini de seviyorum dolmanın. Biberinden de alalım. Şöyle yapalım. Hmm, hmm, hmm. Hmm, süper. Süperin süperi. Dediğim zaman anlıyorsunuz artık zaten yemeğin süper olduğunu. Bayıldım. Bayıldım. Böyle bir dolma zaten bana yeter. Ben kapatıyorum. Dolmamı yemeye de devam ediyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum.